Valla program işte gidiyor abi.
Gerçek nasıl ağladı?
Eşin burada. <laughs> Biraz.
Biz bir şey demedik vallahi.
Zaten bana asla mini giyme dedi. Ben artık mini konusunda sana sığınacağım.
Mini, mini değil ya üstündeki, kısa.
Sanırsam. Mini değil değil mi? Ha.
Ali abi bir şey soracağım.
<laughs> Kısa derken.
Evet.
Bu, bu kadar şikayet etti, bu kadar e, senin hakkında işte dedi ki yok onu almıyor, bana bunu almıyor, evlilik yıl dönümümüzü hatırlamıyor, doğum günümüzü hatırlamıyor.
Hay Allah'ım.
Ben de dedim ki sen ne aldın dedim. Sana ne aldı en son Allah aşkına bir söyler misin abi?
Aldığı bir şey hatırlamıyorum yani. Uzun yıllardır.
Ne?
Ne?
Abi kesik geldi, bir daha alayım mı?
Ne dedi?
Uzun yıldır almıyorum yani. Şimdi evlilik yıl dönümü tek taraflı olan bir şey değil.
Aynen.
İki taraflı olan bir şey. Eğer hediye alınacaksa iki tarafın da alması gerekmez mi?
Aynen sana katılıyorum abi ki biz böyleyiz. Ben eşime bir şey alıyorum, o da bana bir şey alıyor.
Yani almadı mı demek istiyor.
Buse sana ne alıyor be? Hiç ben sana bir şey
Hayır ne alıyor
Buse bana ne mi alıyor?
alırken gör.
mesela? Ne alıyor?
Buse bana, Buse bana bir şey diyeceğim, on dört Şubat.
Ya enişte bunların tabii şimdi yeni daha cim, cimcime ayları, yılları, bu bir iki sene oldu.
Ya kabul etmiyorum. Ben de bir sürü hediye alıyordum canım. Nasıl böyle kağıtlara yazıyordum, şiirler yazıyordum, kahvaltı hazırlıyoruz. O da bir hediye.
İşte o kahvaltıda sıkıntı oldu değil mi Ali Bey?
E işleri tabii o ev işleri zaten yapılacak yani. Onlar ayrı bir, onlar bir hediye değil ki.
Ev işi anladı.
Onlar asli görev yani.
Peki bir şey söyleyeceğim.
Asli görev mi?
Mesela neden unutuyorsunuz? Benim koca da böyle unutuyor yani.
Hı.
iki üç senedir artık hiç tık yok mesela. Niye unutuyorsunuz mesela?
Hı. Evet.
Ya şimdi genel vardır, yoğunluktandır. Biliyorsunuz Demet Hanım, şimdi Türkiye'ye genel insanlara baktığımızda insanlar ev kiralarını ödeyemiyor. İnsanlar elektrik paralarını ödeyemiyor.
Orası öyle. Ali Bey yazacağım bir tane not.
Hayır ya maddi demedik bak yanlış anlaşıldı.
Bahçeden kıracağım bir tane papatya ya.
Ha.
Ya da atıyorum.
Kötü örnek oluyor.
Bak atıyorum. Her şeyi attım. Her şeyi sıfırladım.
Not. Not not.
Mesaj.
Ha.
Aşkım günaydın. Bizimki onu yapıyor Allah'tan.
Yok onu yapmıyor.
Bir dakika, Ali
Öyle
O da mı yapmıyor?
abinin sesi gitti, bir dakika.
Yani öyle kırk yılda bir yapıyor da özel günde e, ha, sayfasına koymuştu.
Aa, sayfasına daha ne yapsın?
Sayfasına koymasını hediye olarak mı kabul etmeliyim?
Daha ne yapsın adam sayfasına koy.
Ya ben mi suçlu olacağım şimdi?
Adam sayfasına koymuş.
Hayır.
Kaç bin kişisi var?
Ali abi şeyi merak ediyorum bu.
Kaç bin kişi?
Evet, onu da var bayağı tabii.
övgüleri sayfamıza dökmüşüz yani. Daha bundan iyi, bundan büyük hediye
He?
Sayfayı da ben hatırlattım ha.
İşte arada arada böyle küçük notlar, böyle azıcık mesajlar, bir gül, bir çiçek.
Onu da söyleyeyim.
Vallahi başka bir şey istemiyor. Geçti o eskiden de o arabalar tek taşla.
Bir kere
Vallahi istemiyoruz artık öyle şeyler.
bir kere biz ayrı geçirdik evlilik yıl dönümümüzü. Ben kız arkadaşım çocuklarla.
Aa!
O Adana'da işim var dedi gelmedi.
Aa! İnanmam. Hayır yapmaz öyle bir şey.
Bir dakika, Ali abi söz hakkı doğdu. Dedi ki evlilik yıl dönümümüzü ayrı yerlerde geçirdik.
Ayrı geçirdik tabii canım.
Ben kız arkadaşlarımlaydım.
Sana da geleceğiz.
O da çocuklarlaydı dedi.
Hayır gelme.
Hayır çocuklar da benimleydi.
Neden? Ha çocuklar da senleydi.
O işim var Ankara'ya gideceğim deyip dört gün boyunca gitmedi. Dört gün ayrıydık yani.
Yapmaz öyle bir şey.
Ne oldu Ali abi mesela? O ara ne oldu abi?
<laughs> Hatlar kopmuş orada.
Kendisi de Nevşehir programı yapmıştı.
Yapmıştım tabii. Gel
Evet.
Göreme
dedim.
Evet.
program vardı.
Evet.
Ben sonra tutmak durumunda kaldım. Yani işlerin yoğunluğu nedeniyle.
Tabii dört gün sonra.
E bunlar olacak ya. Normal. Yani dört gün sonra beraber kutladık zaten. Fark eden bir şey olmadı.
Aynen abi, hastalıkta, sağlıkta, unutkanlıkta <laughs> her, her türlü kabul edeceksin, öyle bir şey yok.
Yok yok yok. Aynı gün işim var dedi. İş. Hayır hayır. Ya bunu kabul edemeyiz. Neden? Çünkü dört gün boyunca Ankara'ya gitmedi. Yanıma gelebilirdi. İki saatlik yol gelmedi.
E belki adamın işi, işi, ya işe
İşte iş
İşi gücü vardır.
güce saygım var.
var.
İş güç olunca ben bir şey diyemiyorum abi. Çoluk çombalak bakıyor adam, olmaz.
Yıldır birbirimizi taşıyoruz. on dokuz yıldır.
Maşallah abi.
Yani.
on bir evlilik. Evlilikten önce dokuz yılımız var. Nereden baksan yakın birbirimizi taşıyoruz yani.
Peki attığın mesajı göstereyim istersen. Ha?
Yok o kadar öz,
Yok.
Programa girerken.
o kadar özel olmaz ya.
Da bu aile içinde tartışılması gereken bir şey. Böyle aleni televizyonda tartışılacak bir şey değil.
Aynen abi.
Ali Bey bir şey soracağım peki.
Yani e, aile kadın olması ayrı yani. Şimdi onun da bir ailesi var yani.
Tabii.
Biz ailelerimizi kendi içimizde, evimizde, aile içinde çözmemiz gerekir.
Kıskanıyor mu sizi mesela bir yere gittiğinizde?
Ayrı tabii ki.
Kıskanıyor mu?
Ali abi en kıskanç kimdir mesela?
Yok artık kıskanmıyorum. Eskiden de o.
Sen mi o mu?
Ya her ikimizde de kıskançlık var yani.
Ama ben artık öyle kıskançlık yapmıyorum. Arada telefonu karıştırıyorum. Bir de insanlar <laughs> insanlar çok fena.
Oo! Aa! Kız ben melakeyim, farkında mısın?
Şimdi sosyal medyadan o buna ne mesajlar atıyorlar.
Hiç telefon mu?
İnanamazsın.
Bak ben sana bir şey söyleyeyim mi?
İnanamazsın.
Ben hiç karıştırmam. Geriye çekilirim, yapsın bir haltlar.
Hmm.
Hadi vederçi. Bay bay.
E, tamam da yaptığı altı nasıl görür?
Ben öyle ay niye yaptın da diyeme cevap ver falan. Ay hiç.
Yo öyle değil ama telefon e, karıştırıyordum.
Bu Covid'den önce böyle değildi. Bir <laughs> bozulmuş bir şey olmuş.
Ben hiç kara...
<laughs> Bir yürek.
Ben...
Sen bu Covid zamanı...
Sen bir dakika, sen bu senin telefonunu karıştırır mısın? Hiç zannetmiyorum.
Hayır hayatta yok.
Ben...
Öyle telefon karıştırmak değil ya. Şimdi sosyal medyada bunu rahat bırakmıyorlar biliyor musun? Yazıyorlar da yazıyorlar.
Telefon karıştırır mısın?
E, arada bakıyorum.
Sadece kendi telefonumu karıştırıyorum. Başka bir telefon yok.
Bence herkes herkesin telefonunu karıştırıyor. Hiç
Ya
Yok hayır hayır
inanmam.
hayır hiç.
Bir
Vallahi
vallahi yok öyle bir şey yok.
şekil.
ben yemin ederim hiç bakmam bile yani.
Ali abi şu meşhur, meşhur fotoğrafı soracağım.
Yani. <laughs> Bakalım.
Bu hani kahvaltı sana getirdiği fotoğraf.
Heh.
Evet.
Bize diyor ki mesela ben söyledim ona, ben sanki at der gibi anladım da o yüzden attım. Ben de çok kızdım mesela, öyle bir fotoğraf atılmaz.
Ama bir de kaldır
Gerçekten atılmaz
Sen daha çok
demiş adam,
yani.
kızdıracaksın şu anda onu.
kaldırmamış. Kaldır demiş, kaldırmamış.
Olmadı.
Yani.
Kaldırmam. Bir kere atıldı mı kaldırmak yok. Bitti.
Açtığımda kahvaltıyla karşı.
Ne?
Yatağa giden bir kahvaltı vardı.
Evet.
O an bir anlık doğum günüm olduğunun dahi farkında yani. Birisi kahvaltı geldi. Doğum günün
Kız bununla aynı evde yaşadığına emin misin sen enişteyle?
Şu an bir bağlantıda bir şey var galiba. Aynı anda konuşamıyor muyuz?
<laughs> Aynı evde yaşıyoruz. İki yabancı gibi yaşıyoruz. <laughs> Tövbe yarabbim diyor ki.
Bir, bir bağlantıda bir şey var Ali abi. Biz seni, biz seni birazdan yine bağlayalım.
<laughs>
Çünkü senin konuştuklarının yarısı geliyor bize, yarısı gelmiyor.
İşte bir haber. Anla bir haber. Yani ben Haber anladın mı?
Bir sus bir. Bir sus, bir adam konuşacak.
Ya yazık, bu çok dertli. Bu reklamlardan sonra buna bir şey al, kurban olayım ya. Ya ben Ali Bey diye yazayım üstüne bir çiçek göndereyim bu. Sen ben hatırlat bana her ay. Vallahi günah ya bu kıza. Bak hoş hoş hanımın var yani yazık kız yazık.
Ama doğru ya.
Gel ben seninle ilgileneceğim.
Ali abi ne sorun varsa diyalizle ilgili onları toparla. Bir reklam arasına giriyoruz. Yaz abi kaleme kağıda. Birazdan psikologumuz gelecek, Esra Ezmeci. Adam haklı.
He, ona sorarız.
Psikoloğa artık.
Adam haklı.
İşte biz ikimiz ona sorarız.
Adam niye haklı ya? Sen de bir ara hak verdin sanki.
Adam haklı. Ali abi haklı. Kısa bir reklam.
Kime?
Adama.
Reklamlardan sonra.